Ve kırk beş bin atama törenimize Sayın Cumhurbaşkanımız onurlandırmışlardır. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Ve Sayın Cumhurbaşkanım sizlere şimdi hitaplarını yapacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanım arz ederim.
Buyurun, buyurun. Milli Eğitim Bakanlığımızın kıymetli mensupları, değerli misafirler, değerli öğretmen adayları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bu gurur günümüzde sizlerle beraber olmaktan memnuniyet duyuyorum. Bugün atamasını gerçekleştireceğimiz kırk beş bin öğretmenimizin her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Görev yerlerinizde sizlere şimdiden başarılar diliyorum. Önceki hafta dört bin yüz otuz dört engelli kardeşimizin atamasını yapmıştık. Böylece son on yılda toplam on iki bin doksan sekiz engelli öğretmenimizi öğrencileriyle buluşturduk. Bugün sizlerin de katılımıyla eğitim ordumuzu daha da güçlendiriyoruz. Ülkemizde iki bin iki yılında yaklaşık beş yüz bin öğretmenimiz vardı. Artık bu sayı bir milyon iki yüz bine ulaştı. Böyle palavrayla biz şu kadar öğretmen atadık, şu kadar öğretmen atayacağız filan demekle bu iş olmuyor. Tarihinde ne yaptın? Ne kadar öğretmen atadınız? Bunları söyleyin. Yok böyle bir şey. Ama biz yaptıklarımızı söylüyoruz. Ve şu andaki mevcudun yüzde yetmiş beşinden fazlasını biz atadık. Sizlerle birlikte ataması yapılan öğretmen sayısı sekiz yüz bini buluyor. Tek kalemde Cumhuriyet tarihimizin en büyük öğretmen atamasını da bugün gerçekleştiriyoruz.
Bugün atamayla göreve başlayacak öğretmenlerimizin yaklaşık yarısı deprem bölgesindeki illerimizde vazife üstlenecek. İnşallah sizlerin de çabalarıyla, fedakarlıklarıyla bölgenin yaralarını kısa sürede saracağız. Hep söylediğim gibi elli bini aşkın canımızı toprağa verdiğimiz bu büyük felaketin üstesinden asrın dayanışmasıyla birlikte geleceğiz. Geride bıraktığımız üç ay içerisinde bu yönde çok önemli adımlar attık. Enkazları tamamen kaldırdık. Söz verdiğimiz sekiz yüz otuz yedi bin çadırın yanı sıra yüz bin konteynerin kurulumunu tamamladık. Bölgede yüz kırk iki bin konutun ve köy evinin inşa sürecini başlatırken elli dokuz bininin de bilfiil temelini attık. Allah'ın izniyle üç yüz on dokuz bini ilk bir sene içerisinde olmak üzere altı yüz elli bin konutu yapıp vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Giden canlarımızı geri getiremezsek de inşallah yıkılanın yerine çok daha iyisini, güzelini, sağlamını ve modernini yapacağız. Bu vesileyle depremde vefat eden öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi ve eğitim camiamızın tüm mensuplarını rahmetle yad ediyorum. Rabbim hepsinin mekanını cennet eylesin. Onları şehitlerimizle beraber haşreylesin diyorum. Yine bu vesileyle bölücü terör örgütünün katlettikleri başta olmak üzere tüm şehit öğretmenlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ne teröre kurban verdiğimiz kahramanları ne de depremde kaybettiğimiz öğretmenlerimizi asla ve asla unutmayacağız. Biliyorsunuz Cudi Gabar'da keşfettiğimiz günlük yüz bin varil üretim kapasitesine sahip ülkemizin en büyük petrol kuyusuna şehit öğretmenimiz Aybüke Yalçın'ın ismini verdi. Daha gencecik yaşındayken teröristlerin bizden ve sevgili öğrencilerinden kopardığı şehidimizin hatırasına sahip çıktık. Terör örgütleriyle ve arkasındaki güçlerle olan mücadelemizi de kararlılıkla sürdüreceğiz. Sınırlarımız içinde bitme noktasına getirdiğimiz terör bataklığını Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde de tamamen kurutacağız. Bunu da güvenlik güçlerimizin yanı sıra eğitim ordumuzun neferleri olan siz öğretmenlerimizin çabaları, gayretleri ve emekleriyle başaracağız.
Cehalet karanlığını ilmin ve hikmetin güneşiyle yok edeceğiz. Körpe dimaların marjinal örgütler, sapkın yapılar, fanatik akımlar, sosyal medyadan yayılan hastalıklı düşünceler tarafından iğdiş edilmesine izin vermeyeceğiz. Ailelerinin bizlere emanet ettiği çocuklara, gençlere sahip çıkacağız. Teknofest gençliğinin yetişmesi için hep beraber çalışacağız. Değerli kardeşlerim, iki bin ikide ilk göreve geldiğimizde eğitimi önceliklerimizin en başına yerleştireceğiz demiştik. Hamdolsun aradan geçen yirmi bir yıllık süre zarfında ekonomik şartlar ne olursa olsun bu sözümüze daima sadık kaldık. Eğitim dedik, sağlık dedik, adalet dedik, emniyet dedik, ulaşım dedik, enerji dedik, tarım dedik, bunlarla yola koyulduk. Hazırladığımız bütçelerin tamamında aslan payını hep eğitime ayırdık. Eğitimde altyapı eksikleri giderilmeden kalitenin yakalanamayacağı gerçeğinden hareketle tarihi nitelikte pek çok adım attık. Toplam eğitim bütçemizi altı yüz elli bir milyar liraya yükselttik. Bakanlığımızın derslik sayısını üç yüz kırk üç binden iki kata yakın artışla altı yüz yirmi bine çıkardık. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısını ilk öğretimde yirmi sekizden on beşe, orta öğretimde on sekizden on üçe indirerek O E C D ortalamasını yakaladık. Göreve geldiğimizde yüz lise çağı öğrencisinin sadece kırk dördü okula gidebiliyorken bugün doksan dokuzu okula gidiyor. Nereden nereye? Okul öncesi beş yaşta okullaşma oranını yüzde on bir iken yüzde doksana yükselttik. Orta öğretimde yüz kız evladımızın otuz dokuzu okula erişiyordu. Bugün doksan beşi okula erişiyor. Atıl kalan köy okullarımızı yeni ve modern bir anlayışla tekrar milletimizin hizmetine sunuyoruz. Sadece bir yıl içerisinde iki bin altı yüz yetmiş köy yaşam merkezi açarak bu alanda çok önemli bir dönüşümü başlattık. Bu yıl on hanenin üzerindeki tüm köylerimizin okullarını yaşam merkezi olarak hizmete açmayı planlıyoruz. Her öğrencimizin kitaplarını ücretsiz veriyor, ek kaynak ihtiyacını karşılıyor, beş milyon evladımıza günlük yemek sağlıyoruz.
Tam altmış yıldır gündeme getirilen Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu hayata geçirerek öğretmenlerimize ilave mali ve ekonomik haklar tanıdık. Buradan bir kez daha eğitimcilerimizin haklarını savunmak yerine ideolojik taassupların peşinde koşan yapılara prim vermeyen baş öğretmen ve uzman öğretmenlerimizi, tüm eğitim neferlerimizi tebrik ediyorum. Bundan sonra da tüm kamu görevlilerimizle birlikte öğretmenlerimizin de refahını ve hayat kalitesini yükseltmeye devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle önümüzdeki dönemi Türkiye Yüzyılı yapacak, Türkiye Yüzyılı'nı da eğitim yüzyılı haline dönüştüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla atamasını yaptığımız öğretmenlerimizi bir kez daha tebrik ediyor. Görevlerinin hayırlı olmasını diliyorum. Milli Eğitim Bakanımıza ve ekibine bu hizmetleri için teşekkür ediyorum. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Zat-ı devletlerini bir süre daha sahnede misafir edeceğiz.